Arkadaşlar, tilki tilki saatin kaç oynuyoruz? Ateş tilki olacak. Haydi gelin buraya. Mehmet gel.
Parantez atıyor. Ağzıma koyuyor. Tilki tilki saatin.
Tilki tilki saatin kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 burada. Tilki tilki saatin kaç? 1, 2. O nasıl bir saat tilki? Ya tilki.
42.
Tilki.
Gel lan buraya.
Ya yakalama. Tilki. O tilki ya. Ya yakaladı. Beni yakaladı.
Ben kameracı.
Dümdüz tut ama, tamam mı? Bak böyle tutacağım. Bir dakika.
Kaç.
Saatim 4.
Lan tam dibinden söylüyor.
Bir daha söyle bakayım.
Tilki tilki saatin kaç? Çabuk. 1, 2, 3, 4. Lan kaç. Lan kaç. Aa, Arda. Arda göründü. Arda göründü. Lan kaç. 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 Yuvaya girme. Lan.